Merhaba arkadaşlar, ben Azize İnci. Seyr_i Lezzet sayfama hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tiramisu tadında çok lezzetli, kıvamı muhteşem olan bir sütlü muhallebi tatlısı. Eminim siz de denediğinizde çok beğeneceksinizdir. İsterseniz tarifimize başlayalım. Öncelikle bir tencere alıyoruz ve içerisine bir litre sütümüzü döküyoruz. Daha sonra üzerine bir yumurta ekliyoruz. iki yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Ben buğday nişastası kullandım. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Daha sonra iki yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Ve bunları güzelce çırpıyoruz. Burada önemli olan şey, karışımımızı ocağa almadan önce yumurtanın tamamen çırpıldığından emin olmamız gerekiyor. Eğer yumurtanın tamamen çırpıldığından emin olmazsak ve tam çırpılmamış olursa içinde yumurta top top pişecektir ve bu da tatlımızın çok kötü olmasına sebep olacaktır. O yüzden mutlaka buna dikkat edelim. Güzelce çırptığımız karışımı ocağın üzerine alıyoruz ve pişene kadar karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Sürekli çırpmaya devam ediyoruz. Yaptığımız muhallebinin güzel olmasını, pürüzsüz bir kıvam almasını istiyorsak yapmamız gereken karışımımızı ocağın üstüne koyduğumuz andan itibaren ocaktan indireceğimiz ana kadar durmadan çırpmak. Eğer bunu yaparsak güzel bir sonuç aldık demektir. Bizim muhallebimiz de koyulaşmaya ve yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kaynar kaynamaz ocağın altını kapatmıyoruz. Yaklaşık üç dört dakika daha pişirmeye devam ediyoruz. Altını biraz kısıyoruz ve tekrar üç dört dakika pişirmeye devam ediyoruz. Daha sonra pişirdikten sonra ben ocağın altını kapattıktan sonra bir su bardağı şekerini Bir paket vanilyasını ve bir yemek kaşığı da tereyağını ekliyorum. Ben bunları altını kapattıktan sonra ilave ediyorum. Tabii siz isterseniz önceden ya da daha kaynamayı durdurmadan da ekleyebilirsiniz. Bunların hepsini ekledikten sonra tereyağımız eriyene kadar karışımı yine karıştırmaya devam ediyoruz. Tereyağımız eridikten sonra muhallebimizi ılık bir e, ısıya inene kadar e, kenarda dinlenmeye bırakıyoruz. Ilınan e, muhallebimizin içine bir paket krem şanti ekliyoruz ve bunu güzelce blenderla çırpıyoruz. Muhallebimiz pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebimiz tereyağı gibi pürüzsüz çok güzel bir kıvam aldı. Muhallebimizi çırptıktan sonra kenara bırakıyoruz ve diğer hazırlıklarına geçiyoruz. Ben öncelikle bir küçük kasenin içine bir tatlı kaşığı Nescafe kullandım ben. Koydum ve üzerine yeteri kadar su ekleyip kahveyi erittim. Daha sonra kedi dillerinden alarak bölüp tatlı kaselerimin altına böyle bir sıra olacak şekilde dizdim. Ben Nescafe tercih ettim. Siz isterseniz Türk kahvesi de tercih edebilirsiniz. Benim oğlum Türk kahvesiyle çok yoğun bir aroması olduğu için yemiyor. O yüzden ben Nescafe'yi tercih ediyorum. Tabii bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bundan sonraki bütün aşamalar tamamen sizin hayal gücünüze dayalı. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kaselerimin altına bir sıra kedi dilini döşedikten sonra üstlerine kaşıkla göz kararı yaklaşık kasenin ortasına gelecek kadar muhallebimden koyuyorum. Muhallebilerini bir sıra koyduğum tatlılarımın üzerine tekrardan ortalarına bir sıra daha kedi dilinden diziyorum.
Dizdiğim bir sıra daha kedi dili bisküvisinin üzerine tekrardan muhallebilerimi ekliyorum. Benim verdiğim bu ölçülerden yaklaşık altı kase tatlı çıkılıyor. Siz ailedeki fert sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Tabii adet sayısı kullandığınız tatlı kalıplarına göre de değişecektir. Benimkiler biraz büyükçe. Yani daha küçük bir kalıp kullanırsanız yedi sekiz tane de çıkarabilirsiniz. Tatlı ölçülerinizi ona göre ayarlayın. Muhallebilerini güzelce ekliyoruz ve düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi altı tane çıktı. Daha sonra üzerlerine ben e, kakao septim. Siz isterseniz meyvelerle veya farklı e, şeylerle de süsleyebilirsiniz. Bundan sonrası dediğim gibi tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış, damak zevkinize kalmış. Bundan sonra tatlıları soğuttuktan sonra servise hazırdır. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz, size faydalı olabildiysem kanalıma abone olur ve beni Instagram üzerinden takip ederseniz çok sevinirim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Çok hafif, sizi rahatsız etmeyen, şu an videoda gördüğünüz gibi yumuşacık bir kıvama sahip, çok lezzetli bir muhallebi tarifiyle sizlerle birlikte olduk. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.